Like Nastya.
Baba!
Oh, I so adore my angel unicorn. When you are by my side, I feel alive. I can see the magic in your eyes. Take me on a long and winding ride, on rainbows and thunderstorms. I love you more and more, my angel unicorn. Living in a fantasy, we're free, flying over land and oversea. Always and forever, you and me, forever and evermore. My angel unicorn.
<gasps> Yeni bir oda. Vay! İşte bu sizin için. Güzel atım.
Neler oluyor?
Sen tekrar unicorn olmalısın. Oh, bir hata yaptım. Çok büyük bir hata yaptım. Kesinlikle hata yaptım. Yine bir hata yaptım. Aa, büyük bir hata yaptım. Aa, çok büyük bir hata yaptım.
Oh! Bu kadarı yeter. Ver onu. Ağlama. Bak tek boynuzlu atın olacağım senin.
Yo! Evet.
Senin için başka bir şey daha yapacağım. Tadam!
Ne, salıncak mı?
Hadi otur.
Sıra bende. Hadi ama ben de deneyeceğim. Bir kere de ben bineyim. Lütfen ama.
Ne? Unicorn'a mı dönüştün baba?
<laughs>
<laughs> Oo, iğrenç.
Oh, korkunç.
Ay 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 ay.
Oh.
Hemen çıkın bu evden.
Temizlik zamanı.
Yaşasın temizlik.
Oh. Ah.
Örümcekler?
Örümcek mi? Şunlara bak. Olamaz.
Oh, hayır, hayır, hayır.
Temizlik zamanı. İşte bu.
Yaşasın özgürlük. Nefis, nefis.
Merhaba.
Oo.
Oo. <laughs>
Temizlik zamanı. Oo. Ve. Uf, uf, uf.
Bunlar da ne?
Temizlik
Çok iyi.
Oo, çok yorgunum. Karıncalar.
Karıncalar. Ne kadar çoklar.
Karıncalar.
Kaldır. <gasps> Acaba bu ne böyle?
Ops, temizlik zamanı.
Yeni evimiz burası mı?
Hı hı. Wow.
Wow!
Bak burası senin odan.
Eşyalar nerede?
Of!
Ha! Yatağım nerede? Dolabım nerede?
Tamam, bana bir saniye ver.
Tamam, bekliyorum. Hadi hadi içeri getir.
Tamam, geldim, geldim.
Buraya koy. Getir getir. Sonra biraz daha. Şimdi sonra. Hadi hadi.
Bana yardım eder misin? İşte böyle. Buradaki işimiz bitti.
Dur.
Ne oldu?
Mobilyam gelmedi. Dolabım gelmedi.
Aa, doğru. Hemen getiriyorum.
Hı hı.
Nereye koyalım?
İşte şuraya. Neden uyuyorsun? Daha bir sürü malzeme gelecek.
Ha?
Hadi devam et.
Tamam, uyandım, tamam, devam ediyorum. İşte bu da geldi. Böyle koyalım mı? Hayır, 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 böyle değil.
Aa, burada oyuncaklarımı koyacağım yer var. Vay!
Bunu nereye koymamı istersin?
İşte buraya. Wow! Çok güzel.
Burada bir kedi mi var? Neredesin acaba?
Buradayım.
Oo, sensin. Sen olduğunu anlamalıydım.
Ya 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 ya. Bu çok güzel.
Tamam, işimiz bu kadar. Ben gidiyorum.
Şimdi gelecek.
Ne oldu kızım sana?
Duvar süslerim nerede?
Bunları mı arıyorsun yoksa?
Evet, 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 evet. Çok güzel oldu.
Hey, gözlerini kapat. Açabilirsin.
<gasps> Sayıncak.